Kanal Çare'ye hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugün çok değerli bir konuğum var. Türkiye'de kendisi yazmış olduğu kitapla son zamanlarda çok popüler. Evrenin Sırrı Sayılar isimli kitabıyla Türkiye'de gündem oldu. Yapmış olduğu tahminler genellikle tuttu ve bu yüzden herkes son zamanlarda Engin Avcı'yı konuşuyor. Biz de şu anda stüdyomuzda Engin Avcı'yı kanalımıza konuk olarak ağırladık.
İklim İslam'ın yazında baharı geride kaldı. Dolayısıyla bizim yükselişimin başlayacağı bir döneme giriyoruz. Temmuz ayının sonuna kadar döviz dalgalanması sürer. Başlığım bu benim. Temmuz'un sonuna kadar döviz dalgalanması sürer. Temmuz'da vuruluruz. Temmuz'da buna cevap vermek üzere de hazırlık yaparız. Hadi gel.
Olabilir. 24 Nisan 1982 doğum tarihi.
24.4.1982 toplayalım. 6, 10, 20, 30'a 3'sün.
30.
Zaten aydın fikirli okuma, gazetecilik, merak, yeryüzü, gökyüzü ve ezoterik, okültistik bilgilerin tamamına merak 3'ten gelir. İnanç konusunda zor adım atar ama kabul ettikten sonra muazzam bir zihindir. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin sayısıdır 33. Çok severim. Kitabımda okumanı tavsiye ediyorum.
Almanya'da yaşayan Türkler de Almanya'nın geleceğiyle ilgili biraz karamsarlar. Acaba ne olacak? Avrupa parçalanır mı?
O zaman hemen bilgi verelim.
Tamam.
Bana sıklıkla geldi bu veri. Dediler ki, hoca biz Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa Türkleri çekinmeli mi? Devlet baskısı, milliyetçilik baskısı olacak mı? Ne diyorsun? 2022'de seçim beklemeyin. Bunu yakın çevrem çok daha iyi biliyor. 2022'nin 5. 6. ayında muhalefet dizayn edilir dediydi dersiniz. Türkiye'de bir yenisini hazırlıyorlar. Ben biliyorum ama ismi vermeyi doğru bulmuyorum. Yakın çevrem çok iyi bulur bunu.
Hocam vakti biraz daha kıymetli kullanmak adına biliyorsunuz son zamanlarda özellikle Türkiye'de birçok kişi kripto paralara yatırım yaptı.
Evet, şimdi gelelim gündemin konularına diyorsun.
Evet, gündem konularına gelelim. Luna'nın çöküşünde Türkiye'de bir sürü kişi battı. İşte bugün de bir
Ben Ocak ayına döneceğim. Siz gündemi konuşacaksınız. Ben böyle eskiye çekeceğim olayı direkt. 2022, 2-2-2 gelince herkes o muazzam yıl olacak, şöyle olacak falan. Benim 2 Ocak yayınım kayıtlı. Birini ikisine bağlayan gece. 2 Şubat yayınım kayıtlı. 2 Mart yeni aylarda. Bunlar hep kayıtlı. Engin Hoca'nın dolar ya da benim Instagram adresime girsinler. Engin Avcı Official diye bulsunlar orada. Bütün videolar kayıtlı.
Alt kısmında da gelecek adresiniz.
Tabii. Engin Avcı Official. Buraya tıkladığında veya YouTube kanalım Engin Avcı yine Official bulabilirsiniz oradan. Neyse. Burada dedim ki 4. ayın 16'sına dikkat edin. Bu tarihten sonra